Sağ elinizi kalbinize koyun, Allah benimle söyleyin. Bakın o gün neler oluyor. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda Allah isminin gizemli sırlarını paylaşmak istiyorum. Sürekli Allah Allah söyleyince neler olduğunu siz kendiniz yaşayacaksınız. Allah ismi şerifi Kur'an'da 2360 yerde geçmektedir. Esmaül Hüsna'nın tamamı bu ismi celilin içindedir. Allah ismi tek, eşi benzeri olmayan ve ortağı olmayan, hiçbir şeye muhtaç olmayan yaratıcının ismidir. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Yusuf Aleyhisselam kuyudan çıkardığın Rabbim, Allah'ın ipine sarıldığımızda Kur'an ile ve kamil insan suretinde de kişinin hakikatına sarılarak kuyudan çıkmak mümkün oluyor. Sürekli Allah'ı zikretmenin çok büyük faydaları var. Bütün vücudumuz Allah enerjisi kaplıyor ve kısa bir çobanın hikayesini aktarıyorum. Çoban padişahın kızına aşık olur ve 40 gün boyunca mağarada Allah der. Sürekli Allah'ı zikreder. Allah padişahla vezirini çobanın ayağına getirir ve padişah çobana der ki, seni benim kızımla evlendireyim, kabul eder misin? Çoban hiç düşünmeden şu ilginç cevabı vermiştir. Ben sizin kızınız için 40 gün Allah dedim. Padişah ayağıma geldi. Ya 40 gün yalnız Allah için Allah deseydim ne olurdu siz düşünün. Kızınızı istemem padişahım. Ben yalnız Allah'ı istiyorum der. Evet arkadaşlar, bir tenha odada gözlerinizi kapatın. Sağ elinizi kalbinizin üzerine koyun. Ne kadar Allah'ı zikretmek isterseniz sayısızca Allah benimle, Allah benimle, Allah benimle söyleyin. Sağ eliniz kalbinizin üzerinde duracak şekilde Allah benimle, Allah benimle, Allah benimle söyleyin. O gün mucize yaşayacaksınız inşallah. Mucize yaşayanlar yorum kısmında paylaşabilirler.
Sürekli Allah benimle söyleyin. Yatarken, yürürken, otururken Allah benimle, Allah benimle. Çok büyük faydalarını göreceksiniz ve her gün bir mucize yaşayacaksınız. Allah zikrine devam eden kişinin derecesi hem Allah katında hem de insanlar katında artar. İnsanlar arasında sevilen, sözü geçen, sayılan, kıymetli bir kişi olur. Dualarınızın kabulü ve hacetlerinizin olması için abdest alın. 2 rekat namaz kılın. Akşam namazı sonrası kimseyle konuşmadan 1000 defa Allah'ı zikredin. 1000 defa Allah, Allah söyleyin. Ve bu Allah zikrine dileğiniz olana kadar devam edin. Hasta olanlar Allah ismini bir kaba ya da porselen tabağa 66 defa yazılır ve bu su ile silinerek 66 defa suyun üzerine Allah zikrini söylerseniz, yani sürekli Allah Allah derseniz, hastaya içirirseniz Allah'ın izniyle hasta şifa bulur. Sara hastaları için de Allah ismini bir kaba yazılır ya da porselen bir tabağa, bu yazı su ile imha edilerek hastanın üzerine serpilirse şeytan helak olur. Sara hastalığından Allah'ın izniyle kurtulur. Balgam hastalığı olan kişiler Allah ismini yazar, üzerinde taşırsa balgam hastalığından kurtulur inşallah. Allah isminin faydalarını saymakla bitmez. Bizler yeter ki Allah benimle diyelim. Allah diyelim. Kişi 7 gün oruç tutup gece yarısı da 2 rekat Allah rızası için namaz kılıp ardından 66 defa Allah zikrini yaparsa Allah bir melek görevlendirir. O melek o kişiyi tüm kötülüklerden koruduğu gibi hal ve hareketlerinde, işlerinde o kişiyi yönlendirir, yönetir ve yardımcı olur. Allah ismini kağıda yazıp, gül suyu veya safranla yazıp bunları da bulamayan kişi mürekkepli kalemle yazıp üzerinde taşıyan Allah her türlü tehlikelerden, kötülüklerden korur. Amir veya makam sahibi kişilerin yanında riayet görür. Allah'ı sürekli sayısız zikreden düşmanı dost olur ve düşmanına galip gelir. Allah Cenab-ı Hakk'ın Celal ve Cemal gibi bütün isimlerini kapsamaktadır. Allah diye zikreden Cenab-ı Hakk'ı bütün isimleriyle anmış olur.
Allah diyen yarı yolda kalmaz. Allah zikrinin enerji frekansı çok yüksektir. Hazreti Ömer ne güzel şu sözleri söylüyor. Ben derdimi ne dostuma söylerim ne düşmanıma. Zira dostum üzülür, düşmanım sevinir. Beni en iyi Allah'ım bilir. Ben derdimi yalnız ve yalnız Allah'ıma söylerim. Evet arkadaşlar, Allah'tan bir dileğiniz var ise, istediğiniz var ise sizlere çok önemli formül sunmak istiyorum. 7 günlük hacetler için önemli bir formül sunuyorum. Mutlaka uygulayınız. Pazartesi, salı ve çarşamba günü istediğiniz namaz vakti yapabilirsiniz. Ama önemli olan ezan okunurken. Niyetinizi söyleyin. Ezan okunmaya başlarken 313 defa sadece Allah benimle, Allah benimle, Allah benimle zikrini söyleyin. Perşembe günü ise yatsı ezanı okunurken 313 defa sadece Allah benimle, Allah benimle, Allah benimle söyleyin. Burada şifre ezan okunurken söylemeniz çok önemlidir. Cuma günü ise sela ile ezan arası vakitte 313 defa niyetinizi söyleyin. 313 defa Allah benimle, Allah benimle zikrini söyleyin. Cumartesi pazar günü ise akşam ezanı okunurken niyetinizi söyleyin. 313 defa Allah benimle, Allah benimle, Allah benimle zikredin. Allah'ın izniyle dileğinize kavuşacaksınız ve mutlaka uygulayın. Diğer formülü sunmak istiyorum. Herhangi bir haceti ve muradı olan kimse 3 veya 7 gece yatsı namazı sonrası tam temizlik halinde 2 rekat namaz kılın. 1000 defa Allah, Allah, Allah tarzında zikredin. Arkasından 313 defa Fatiha suresini okuyun. Bu uygulamayı Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece başlayın. Cenab-ı Hakk'ın zatına mahsus bütün isimlerin özellikleri Allah isminde vardır. Allah ismi ruhi hastalıklardan, kalp katılığından, küfürden, maddi ve manevi bataklıktan, nefsin istek ve arzularından kurtulmak, düşmanlarınla dost olmak, merhamet sahibi olmak, Allah'ın istediği şekilde hayat sürmek, son nefeste imanla ölmek, kalbin nurlanması, şifa bulmak, rızık kazanmak, gizli sırlara vakıf olmak, hem dünya hem ahiret mutluluğuna ulaşmak için zikredilir.
Allah'ın ismi iki şekilde zikredilir. Birinci şekil Ya Allah, ikinci şekil Allah, Allah diyerek yardım istemek. Allah zikrine başlamadan önce abdest alınır, niyet edilir, boyun kalbe bakarak, kırılarak, dünya kelamından uzak, dünyayı unutarak ismin hem dil hem de kalp ile birlikte ifadesine başlanır. Manevi alemlerin sultanı olmak için Yahu ya Allah ismi azam zikredilir. Allah ismini insanlardan uzak, tenha bir yerde, abdestli bir şekilde zikredene meleklere mahsus alemlerin kapıları açılır. Maneviyatı güçlenir, yüksek makamlara ulaşır, nurlanır. Her gün Ya Allah, Yahu diye 1000 defa zikrede bulunan Allah kemaliyle rızıklandırır. Şifa için ise Allah ismi 70 defa bir kağıda yazılır. Yazı su ile silindikten sonra hastaya içirilirse hasta şifa bulur. Bu da diğer bir formül. İş için veya rızık için her gün akşam namazı sonrası bir defa Vaka Suresi ve 313 defa Allah benimle, Allah benimle zikri çekilmelidir. Allah'ın izniyle işi olmayan iş bulur, rızkı dar olan rızka kavuşur. Yalnız bu uygulamayı cuma günü sela ile ezan arası bir vaka, 1000 defada Allah benimle zikrini çekmelidir. Sürekli yani 1000 defa Allah benimle, Allah benimle, Allah benimle çekmelidir. Çok faydası var, mutlaka uygulayın arkadaşlar. Biz tecrübeyi defalarca uyguladık ve sonuç aldık. İnşallah sizler de sonuç alırsınız. Bekarlarımız için önemli bir formül sunuyorum. Önce niyet edin, hayırlı bir evlilik yapmaya 21 defa Taha Suresi okunmalıdır. Her Taha Suresinin arkasından 313 defada sadece Allah benimle, Allah benimle zikri çekilmelidir. Allah'ın izni ile bekarlarımız hayırlı bir evlilik yapacaktır inşallah Allah'ın izniyle. Her kim bu yüce ismin zikriyle meşgul olursa kalbinde Allah sevgisinden başka her şey silinir. Gönlüne ilahi tecelliler ve nurlar dolar. Cin, şeytan, sufli varlıklar, hayvan gibi hiçbir şerli ve zararlı varlıklar kendisine zarar vermez.
Adem'e öğretilen isimlerin en güzelleridir. En güzel isimler Allah'a aittir. Kul Allah'ı anmakla mutlu olur. Kul Allah'a bütün kalbiyle bağlanmalıdır. Gözü ondan başkasını görmemelidir. Ondan başkasına iltifat etmemeli. Ondan başka hiç kimseden bir dilekte bulunmamalı. Ondan başkasından korkmamalıdır. Ayakkabınızın bağını bile Allah'tan isteyin. Allah vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. Yeter ki sen iste. Yeter ki Allah benimle de. Her şeye gücü yeten kudret mutlaka verir. Allah bize şah damarımızdan daha yakın. Bütün kalpler Yaradan'a bağlıdır. Bir insan yüreğini üşütüyorsa üzülme. Allah oraya rahmetini bırakır. Orayı sıcacık eder. Sen yeter ki kapını açık tut. Sen yeter ki Allah benimle de. Yaradan'ın ışığı ile hep birlikte aydınlanmayı diliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.